Bu eğitim videosunda kolon guse donatı yerleştirme makrosunu inceleyeceğiz. Bahsi geçen makro Reinforcement Macros araç çubuğu üzerinde ikinci sırada yer alan Container Reinforcement Macros çekme menüsünde sekizinci sırada yer alan Guse makroları alt çekme menüsünde ilk sırada yer almaktadır. İlgili makronun bilgi girme arayüzü ikonu üzerinde sağa tıklamak suretiyle görünür hale getirilir. Kolon guse donatı yerleştirme makrosu için bilgi girişi iki sekme yardımıyla gerçekleştirilmektedir. General sekmesi üzerinde yer alan oto onay kutucuğunun işaretli olması durumunda bilgi girme arayüzü üzerinde yer alan onay kutucuklarının o anki durumlarının göz ardı edilerek varsayılan değerlerin olduğu gibi kullanıldığını bir kez daha anımsayalım. Splice Vertical Rebars onay kutucuğunun durumuna göre düşey yönde yerleştirilen guse donatıları üzerinde bindirme eki oluşturulup oluşturulmayacağı kararlaştırılır. Onay kutucuğu işaretli ise gusenin eğik yüzeyine karşılık gelen bölge üzerinde bindirme eki detayı oluşturulur. Diğer taraftan kutucuk işaretli değil ise düşey guse donatıları üzerinde herhangi bir bindirme detayı oluşturulmaz. Figür sekmesi üzerinde yer alan kontroller yardımıyla düşey ve yatay guse donatıları ve etriyeler için bilgi girişleri gerçekleştirilir. Stirrup düğmesine tıklanarak etriye donatıları için detaylı bilgi girme arayüzü görünür hale getirilir. Bu bilgi girme arayüzü yardımıyla etriye donatıları için detaylı bilgi girişleri gerçekleştirilir. Stirrup düğmesi üzerinde yer alan kontroller yardımıyla hızlı bir şekilde etriye donatıları çap aralık bilgilerini girmek de mümkündür. Vertical Rebars ve Horizontal Rebars düğmelerine tıklanarak sırasıyla düşey ve yatay guse donatıları için bilgi girme arayüzleri görünür hale getirilir. Bu arayüz aracılığı ile karşılık gelen donatılar için detaylı donatı ve başlangıç bitiş uç uzatma koşulu bilgileri girilir. Benzer şekilde bu düğmelerin üzerinde yer alan kontroller aracılığı ile karşılık gelen guse donatıları için hızlı bir şekilde çap aralık bilgileri girilir. Clear Cover düzen kutusu yardımıyla pas payı miktarı kararlaştırılır. Bilgi girme arayüzünü inceledikten sonra gelin şimdi guse donatıları için bilgi girişlerini hızlı bir şekilde gerçekleştirelim.
Veri girişlerini gerçekleştirdikten sonra bilgi girme arayüzünü OK düğmesine tıklamak suretiyle onaylayarak kapatalım. Gelin şimdi ekran üzerinde yer alan kolon gusesinin içerisine kolon guse donatı yerleştirme makrosunu kullanarak donatı yerleştirelim. Kolon guse donatı yerleştirme makrosu ikonu üzerinde tıklamak suretiyle çalıştırılır. Donatı yerleştirilecek olan kolon gusesi seç onayla yöntemiyle seçtirilir. Ekranda da gördüğümüz gibi seçim işleminin tamamlanmasının ardından bir takım işlemler gerçekleştirilmiş ve kolon gusesi donatıları öngörülen ayarlara uygun olarak başarılı bir şekilde oluşturulmuştur. Gelin şimdi biraz önce oluşturmuş olduğumuz guse donatılarını tek bir seferde bir kolon gusesinden başka bir kolon gusesine kopyalayalım. Gördüğümüz gibi kolon guse donatı yerleştirme makrosu kullanılarak oluşturulmuş olan donatılar tek bir seferde bir kolon gusesinden başka bir kolon gusesine kolaylıkla kopyalanabilmektedir.